Merhaba arkadaşlar, ben Özay Şen.
Ben Kayra Keri Küpçü.
Bugün Kayra ile beraber ne yapıyoruz? Gene bir sistem inceliyoruz. Gene bir...
Bugün sistem yok.
Aa evet, bugün sistem yok, affedersiniz. Bugün modül Adventure var.
Bugün setting de yok. Bugün Adventure inceleyeceğiz.
Bir modül inceleyeceğiz.
Evet. Evet.
Hatta Dungeons and Dragons tarihinin en iyi modüllerinden biri olarak kabul edilen Gary Gygax tarafından hazırlanmış Tomb of Horrors incelemesini yapıyoruz.
Evet. Special Modül serisinin ilk kitabı ve Gary Gygax'in kendi yazdığı.
Kendi yazdığı bir, hem editörlüğünü yaptı hem kendi yazdığı bir şey, modül.
Evet. Evet. Aslında Tomb of Horrors'tan biraz bahsedelim. Tomb of Horrors'ta şöyle bir şey var.
Bahsedelim.
Hani alışkın olduğumuz bir zindan var aslında ortada.
Hı.
Hatta şöyle göstereyim. Bir Tomb of Horrors haritası var.
Evet. Bu 4th Edition için çıkartılmış.
Bu Fourth Edition'ı ama aynı harita yani sadece evet.
Aynen. Bahsedeceğiz zaten Tomb of Horrors'ın hikayesinden de.
Şöyle bir şey, Tomb of Horrors Gary Gygax oyuncularını oynatmak için hazırlıyor ve şöyle bir şey diyor yani oyuncularımı biraz zorlamak istiyordum, hani onlara bir challenge vermek istiyordum.
Hı.
Bir de onların oyunlarda ne kadar zekice kararlar alabildiklerini görmek istiyordum diyor.
Bir de şöyle bir şey de var tabii. Oyuncular zindana girdiği zaman saçma sapan hareketler de yapabiliyorlar.
Evet.
Böyle idiot hareketler yapabiliyorlar.
Evet, doğru.
Bu da DM'leri eğlendiren bir unsur. Tomb of Horrors'ın aslında özünde de bu oyuncuların ne kadar salak hareket yapmadan sonuna kadar ilerleyebileceklerini gösteren bir macera aslında.
Evet. Ama aslında şöyle bir şey var.
Zeka gerektiren bir macera.
Acererak diye bir lich var.
Lich var.
Onun dungeon'ı burası. Onun tomb'u daha doğrusu. İlginç olan şu, Tomb of Horrors'la ilgili söylenen bir şey. Eğer bir maceracı, yani bir oyuncu, eğer ben Tomb of Horrors oynadım ve Tomb of Horrors'tan sağ çıktım diyorsa ya yalancıdır ya da hile yapmıştır diyor.
Evet. Evet.
Çünkü şimdiye kadar resmi oyunların hiçbirine Tomb of Horrors'tan sağ çıkan bir oyuncu olmadı.
Kabus gibi bir modül kendisi. Hatta Gary Gygax'ın arkadaşlarından bir tanesi bu macera hakkında şey demiş.
Evet.
Bu Tomb of Horrors Gary Gygax'ın içerisinde tuttuğu en kötü, en evil şeyleri, böyle şeytani şeyleri çıkarttığı bir maceradır diyor.
Şeytani şeyleri ortaya. Evet.
Bu oyun ilk defa 1975 yılında Origins Game
Origins oyun fuarında, festival, evet.
Festivali, Convention, bir convention.
Origins Convention'ının ilkinde.
Origins Game Fair diye geçiyor.
Evet.
Daha sonra ismi değişiyor 2007 yılında da.
Evet. Şimdi Origins Award diye hatta ödülleri veriliyor.
Tabii ödülleri de var.
Bunun ilk convention'da 1975 yılında ilk kez resmi olarak Gary Gygax tarafından oynatılıyor.
Evet, kendisi oynatıyor bunu.
Evet ve şey var yani o dönemde 1973'te hani Dungeons and Dragons, Chainmail Dungeons and Dragons çıkıyor.
Sonra
İlk çıkan zaten settinglerde Greyhawk ve Blackmoor'du.
evet.
Blackmoor Dave Arneson'ın hazırladığı, Greyhawk da Gary Gygax'ın hazırladığıydı.
Hazırladığı sistemde.
Bu Tomb of Horrors'ta World of Greyhawk biraz temel alınarak hazırlanıyor ama tamamen başlı başına bir sonuçta bir dungeon yani. Bunu nereye koyarsanız orada olur. Ama Acererak hani Greyhawk'ta bir geçmişi olan bir büyücü genel olarak. Ondan biraz bahsedelim. Acererak da bir büyücü.
Bir büyücü aslında önceden çok güçlü bir büyücü.
Çok güçlü bir büyücü.
Sonra Lich'e dönüşüyor.
Evet.
Hikayede zaten Acererak'ın Tomb of Horrors adında kendi tombunda geçiyor yani kendi mezarında geçiyor.
Evet. Evet. Oyuncular ama Acererak'ı Lich olarak değil Demi-Lich olarak görüyorlar. Fakat bunu oyuncular bilmiyorlar yani oraya girdiklerinde.
Bilmiyorlar. Evet.
Daha sonrasında başka neler var aslında? Burada bazı notlarımız var.
Evet, onlara bakmak zorunda kalacağız.
Ya aslında şeyden bahsedelim.
Çok notu var çünkü oyunun.
Şöyle bir şeyden bahsedebiliriz. Tomb of Horrors'ın olayında şöyle bir şey var. Genelde dungeonlara, mağaralara, zindanlara girdiğimizde karşımıza yaratıklar çıkar bir sürü.
Evet.
İşte yaratık öldürürüz. İşte saklanırız karanlıkta, böyle şeyler vardır.
Tuzaklar çıkar karşımıza.
Evet. Tomb of Horrors'ın olayı yaratık değil aslında.
Hazine.
Tomb of Horrors'ta tamamen ya bir sürü tuzak var.
Evet, bir sürü tuzak, bulmaca var.
Yani sadece yaratık değil, bir sürü bulmaca, bir sürü işte yani mesela fake kapılar falan var yani.
Evet.
Ya daha Tomb'un girişinde yani fake kapılar var.
Oyunun de şunlarda onlar şu iki kapı.
Evet. Bu iki kapı, iki tane fake kapı var. Buralar
Daha girişinde bile oyuncuları şaşırtmak için konulan bir şey var yani.
evet. Ya bir de şöyle bir şey var.
Tuzak var.
Mesela giriyorsunuz, bir yaratıkla savaşıyorsunuz. Yaratığın arkasında bir hazine sandığı var. Görüyorsunuz. Ulan hani acaba tuzak mıdır diyorsunuz. Hazine sandığını açıyorsunuz. Hiçbir şey yok. İçinde böyle bir işte bir şeyler görüyorsunuz. Hazine sandığının içindeki işte treasure'ı aldığınız zaman bir anda bir şeyler, evet.
Bir şeyler patlıyor. Oklar fışkırıyor ortaya. Bir şeyler oluyor.
Her şey olabiliyor ve yani o kadar çok çukur, mesela dibi kazıklı çukurlar var. Bir sürü geçiş kapıları var. Ya o kadar fazla tuzak var ki, o kadar çeşitli ki. Yani artık hayalinizi zorluyorsunuz. Ya hani şeyi izleyenler bilirler mesela, ben çok severim onu.
Evet.
Final Destination serisinde biz şey yapardık izlerken.
Hı hı.
Adamın öleceği belli olur. Durdurduk. Hadi bakalım nasıl ölecek. Çünkü o kadar saçma ölümler var ki. Yani Tomb of Horrors'ın zindanlarında da resmen bunu yaşıyorsunuz. Hani ya acaba ne olabilir diye böyle siz böyle yani oradan ok fırlar, buradan ateş topu çıkar, buradan taş düşer diye bekliyorsunuz. Bambaşka bir şey olabiliyor.
Bambaşka şeyler oluyor.
Ve
Hani ne kadar dikkatli olursanız olun. Ben hadi o hazineyi almayayım, hadi o sandığı açmayayım, hadi o kapıyı açmayayım.
evet.
Neyse falan yok. Aa, bir şeye bastınız, öldü, geçmiş olsun falan diye böyle.
Hop aşağı düşüyorsunuz. Evet yani gerçekten de hayatta kalan daha oyuncu yok. Hani mutlaka oyunlarda olmuştur ama orada da inanıyorum ki DM kıyakları ya da hile dediğimiz hani böyle abi oraya girme de hani hadi girmemiş ol falan gibi şeyler olmuştur diye düşünüyorum.
DM kağıtları, evet. Abi bitirelim bari hadi falan diye böyle.
Evet çünkü çok zor yani gerçekten baktığınızda. Başka neler var mesela?
Şimdi bu 75'te çıkıyor.
Evet.
77'de yeşil kapaklı revize hali piyasaya sürülüyor.
Evet. Bu benim elimdeki gerçi şey Anniversary Edition dediğimiz hani 1978'de ya da daha sonrasında çıkıyor, tam emin değilim.
Anniversary Edition.
Yeşil kapaklı hali çıkıyor. Bir de Tomb of Horrors'ın şöyle bir özelliği var. Basic D&D yani ilk First Edition'dan itibaren her edisyonda Second Edition, Third Edition, Fourth Edition'da yayınlanmış tek adventure'dır.
Evet, hepsinde var.
Evet. Muhtemelen D&D Next'te ya da Fifth Edition diyeceğiz. Onda da muhtemelen bir Tomb of Horrors çıkacaktır yani.
Evet, onda da çıkacaktır.
Çünkü şöyle bir şey var. Dungeon Magazine'deydi galiba, değil mi?
Tabii Dungeon Magazine'in
116. sayısında bir anket yapılıyor.
evet
Anket değil de bir inceleme yapılıyor.
en iyi modüller listeleniyor.
Evet, en iyi 30 adventure ve modül çıkarılıyor ve Tomb of Horrors 3.
Onun araştırması yapılıyor.
sırada yer alıyor.
Üçüncü sıraya geliyor.
Yani en zorlu ve en iyi modüller arasında 3. sırada yer alıyor. Gerçekten de hani Gary Gygax'in yazdığı bu hikaye Pek çok hani Dungeons and Dragons senaryosunda konuşulur ve Tomb of Horrors'a çok da gönderme yapılır aslında.
Tabii.
Çok bilinen bir şeydir.
Mesela Ready Player One Türkçe'ye şey diye çevrildi.
Evet, başlat.
Başlat diye çevrildi.
Evet. Dex kitaptan çıktı Ernest Cline. Hatta FRPNET sitesinde de Ernest Cline'la yazarıyla bir röportaj da yapmıştık.
Tabii.
Bir oyun kitabı aslında.
Oyun kitabı. O kitapta mesela ona bir gönderme var böyle.
Evet.
Karakterin Tomb of Horrors'la karşılaşması ve Tomb of Horrors'ın sonuna gelip o Lich'le mücadeleye girmesi.
Orada evet. Acererak'la bir oyun oynuyorlar. Hani bildiğimiz Dungeons and Dragons'tan farklı olarak gerçekten Tomb of Horrors'ı yaşıyor ve Acererak'ın tombuna ulaştığında ona bir oyun oynuyorlar.
Evet.
Hani Atari oyunu, arcade oyun oynuyorlar karşılıklı.
Şey Atari oynuyorlar. Şey arcade oyun oynuyorlar böyle.
O kitap da çok güzeldir.
Evet.
Tavsiye ederim.
Bir de 2002 yılında gene Wizard of the Coast
Coast. <laughs>
aksan yapayım dedim. O yayın evinden çıkmış. Gene Tomb of Horrors ismiyle bir kitap mevcut 2002 yılında.
Roman var.
Roman novel olarak çıkarılmış.
Evet.
Yazarı da okuyacağım, kusura bakmayın. Keith Francis Strom adlı bir arkadaşımız yazmış onu da.
Evet. Bir de bir olay daha var aslında. Fantastik edebiyat, fantastik kurgu ile ilgilenenler bilirler. Kerem Beyit. Hani FRPNet'te de galerisi var.
Evet.
Benim de yakın arkadaşım. Kerem Beyit de bu kitabın Tomb of Horrors'ın 4th Edition için çıkan 2010 yılında Ari Mermel'ın yazdığı Tomb of Horrors 4th Edition kitabında da Kerem Beyit'in de hatta iç çizimleri de mevcut.
2010 yılında çıkmış. Evet. İç çizimleri, illüstrasyonları mevcut.
Evet, dediğim gibi hani her sistemde mutlaka bir Tomb of Horrors çıktı. Hatta Bruce Cordell'ın yazdığı bir de şey vardı. Return to the Tomb of Horrors vardı.
Bu Forest vardı.
O da Gary Gygax'e bir saygı duruşu amacıyla yanlış hatırlamıyorsam Second Edition'ın son zamanlarında çıkmış bir box set olarak o da yayınlanmıştı.
Evet.
Yani biz aslında yani
Kaç tane şey göstereyim bir yandan ben de. Sen devam et.
evet oynamaya çok cesaret edemiyorsunuz çünkü şöyle bir şey var. Bunu bir campaign'in içine soktuğunuz zaman oyuncularınızı öldürmeye kıyamıyorsanız zaten hani bu campaign'in içine sokmayın. Hani uzun süren campaign'ler oluyor mesela işte bir sene oynuyorsunuz, 6 ay, bir sene, 2 sene, belki 3 sene oynuyorsunuz. O karakterleri bir anda hadi sizi bir zindana soktuk diye Tomb of Horrors'a sokarsanız muhtemelen o campaign'e son oyunu olacaktır.
Bir de şey zaten kitabın başında da yazıyor. Giren karakterlerin 10 ila 14 level arasında olması isteniyor.
Evet. Zaten evet, 10 ila 14 level için hazırlanmış bir adventure.
Kuvvetli karakter olması gerekiyor.
Zaten Dungeons and Dragons adventure'larını incelemiş olanlar bilirler. Genelde bir level aralığı vardır. Çünkü orada karşılarına çıkacak encounter'larda, olaylar da ona göre hazırlanmıştır. Tomb of Horrors eğlenceli, eğlenceli olduğu kadar da zor.
Zor.
Yani çok akıl yürütmeniz gerekiyor. Zaten Gary Gygax tamamen bunu, yani bu adventure onun için hazırlamış.
Evet.
Çok akıl yürütmeniz gerekiyor. Hızlı hareket edelim, hadi gidelim şunu yapalım gibi şeyler kesinlikle kabul edilmiyor maalesef. Çünkü instant death dediğimiz ani ölümlerle sonuçlanabiliyor böyle.
Haritayı bir kere daha göstereceğim. Mesela bu oyuncular için hazırlanmış bir harita.
Evet.
Bir de aynısının evet, dilli harita ya da dilsiz harita dediğim şeyler.
Bir aynısının lejandı olan üzerinde DM için olanı var. Dilli harita var. Yani bunun üzerine her yerde işte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 her yerde bir nokta var böyle.
Evet. Hem odaları tanıtıyor. Zaten kitapta da kitap zaten şundan ibaret. Demin gösterdiğimiz, Özay'ın gösterdiği interior artlar. Bunlar her odaları, her tuzağı veya karşılarına çıkan simgeleri gösteren çizimler.
Hı hı.
Onun dışında kalan bölümlerde odaları anlatıyor. Bir 33 tane oda var içinde.
33 tane oda var içerisinde.
İşte birinci odada şu var, şöyle bir yaratık var içinde, şöyle bir tuzak var, şöyle şeyler yaşarlar oyuncular gibi. Bunları anlatıyor zaten. Kitap tamamen bununla ilgili. Yoksa onun dışına giriyorsunuz ve orada işte dolaşıyorsunuz.
Bir yerde ölüyorsunuz zaten.
Evet.
Kaçarı yok.
Zaten hikaye şeyi yok yani. Başlangıcı yok. Hikayenin başlangıcında işte Acererak'ın tombuna gidip orayı temizleyin falan gibi bir şeyle başlıyor yani.
Temiz.
Hani öyle.
Acererak da kendi hazinesini korumak için işte zaten o tomba bir sürü tuzak ve yaratık yerleştirdiğinden dolayı onunla uğraşılıyor.
Evet. Hı.
Zaten Acererak'la karşılaşana kadar bir sürü macera atlatılıyor.
Evet. Karşılaşabilen var mı acaba ya?
Yani bir de Acererak'ın karakter kağıdı ve yaptığı büyüler falan da gerçekten inanılmaz zaten.
Evet. Yani Demilich olduğu için zaten spell like ability dediğimiz şeyleri, hani büyüleri zaten direkt istediği an yapabiliyor böyle.
Ha.
Bayağı zorlu bir savaş.
Yani böyle kanter içinde gelip böyle ah evet geldik başardık falan.
Evet.
Ben Acererak puf, aa öldük falan diye böyle.
Evet. Son 3 hit point'imle kapıdan içeri giriyorum dediğiniz anda zaten girmeyin o kapıdan yani.
<laughs>
Hani yani keyifli bir senaryo.
Evet.
Bu kitabı yani bulabilmeniz çok zor. Ama yani yeni edisyonlarını, fourth edition'ı bulabilirsiniz. Yani sonuçta hikaye aynı.
Her sisteme zaten uygun var.
Her sistem uygun.
Atıyorum 4th Edition diye misiniz ya da Second Edition diye misiniz?
Pathfinder diye mi olabilirsiniz ya da herhangi bir fantasy jenerik bir, evet.
Hepsine uygun halinde şey var, versiyonu var, sürümü var.
Evet, herhangi bir şey oynatıyor olabilirsiniz.
Zaten online PDF'si de var zaten.
Evet, yani ya pek çok yerden bulma imkanınız var.
Oradan da.
Oynatıp oynatmamak sizin elinizde. Oyuncuların tomba girip girmemesi de biraz hani onların elinde ama yani girmeyin.
<laughs> Onların elinde böyle.
Yani böyle keyifli, eğlenceli, hani bir akşam one shot, hani böyle heyecanlı, biraz da akıl dolu bir macera yaşamak istiyorlarsa oyuncular, böyle bir şey eğlenceli olabilir yani.
Hı hı.
Bakalım oyuncular sağ kurtulabilecek mi siz kıyak yapmadan? Siz de bir deneyin derim yani.
Ben denemedim ama denemek istiyorum yani. Ne kadar hayatta kalacağımı merak ediyorum.
Ya evet.
Böyle zaten survival tarzı oyunları her zaman için çok sevmişim.
Evet. <laughs>
Hani oyunlarda roleplay zaten ağırlık verdiğim bir şeydir. Hem oyuncu olduğum zaman hem yönetici olduğum zaman.
Tabii tabii.
Ama böyle tuzaklarla dolu bir dungeon'a girip acaba ne kadar hayatta kalabileceğim şeklinde bir şey de hoşuma gitmiştir. Kendi oyunlarımda da böyle zaten bir sürü odalar, tuzaklar, yaratıklar bilmem neler falan oluştururum ama bu gerçekten epik böyle.
Tabii canım. Bu başka bir şey. Evet.
İnanılmaz bir şey. Hani hem oynamak, oynadıktan sonra da tecrübe etmek amacıyla oynatmak da isterim zaten.
Evet. Evet.
Tam olur mu?
Oynarız ya bir ara. Oynatırım bir ara sana.
Ama ne kadar ya böyle süre tutalım hatta süre tutalım böyle ne kadar böyle hayatta kalabildik acaba?
Olur mu? <laughs> Surat da var ya. 15 dakika hayatta kaldı. Rekorlar kitabı böyle. <laughs> Öyle bir şey yapabiliriz. Dediğimiz gibi hani biz tavsiye ediyoruz.
Evet.
Mutlaka inceleyin en azından çünkü çok eğlenceli.
Tabii tabii.
Bir şekilde hani PDF olarak internetten satın alabilirsiniz veya Fourth Edition'ı. Sonuçta bütün hepsi aynı. Ya oyuncular için de değişik bir deneyim olur yani.
En azından hani baktığınız gerçekten zorlu. Kendi dungeonlarınız için referans alabileceğiniz tuzakları, tabii tabii bazı eşyaları ekleyebilirsiniz.
Evet. Buradaki bazı tuzakları ekleyebilirsiniz. Mesela benim hazırladığım bir zindan kitabı vardı. FRPNet'te yayınlamıştık.
Evet.
Buradan alıp oraya da çalabilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Hani değişik bir referans olarak da kullanabilirsiniz en azından.
Karıştırma inşallah.
Biz de Gary Gygax'i burada saygıyla analım ve onun anısına biz de bu kitabı inceledik, sizlere tanıtmış olduk.
Saygıyla analım. Evet.
Yine başka bir programda başka bir inceleme, yine bir şeyler yaparız bize.
Karşılaşalım. Ha, yaparız bir şeyler. Olur, uydururuz bir şeyler artık biz.
Evet.
O zaman gidiyoruz biz.
Evet.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Bay bay.